Sifonyer kurulumuna hoş geldiniz. İlk başta yapmamız gereken kutu içinden çıkan yan tablayı düz bir zemine oturtturmaktır. Dikkat etmemiz gereken şey tablomuzun üstündeki sekiz adet deliğin üst kısma gelmesidir. Delikleri üst kısma gelmiş olan tablamızın arka tarafında normal sunta çizgisi, ön tarafında ise P V C bulunmaktadır. İlk başta yapmamız gereken şey rayların takılışıdır. Rayları takarken dikkat etmemiz gereken şey rayın işaret çizgisinin P V C bölümüne denk gelmesidir. Rayımızı takabilmemiz için rayları açmamız gerekiyor. Açtığımızda buradaki delikleri sunta üstündeki deliklere denk getirmemiz lazım. Raylarımızı deliklere denk getirdikten sonra küçük vidalar ile sıkmamız gerekiyor. Vidamızı sıktıktan sonra rayımızı ok yönünde ileriye çevireceğiz ve arkasındaki bölümünü de deliğe denk getireceğiz. Bu işlemi üst üste dört deliğe de uygulamamız gerekiyor. Ray işlemlerini bütün deliklere uyguladıktan sonra öbür tarafa geçiyorsunuz. Aynı işlemleri bu tarafta da uyguluyoruz. Ürünümüzün iki yan tablası da şu an hazırdır. Bir sonraki aşama ise alt ve üst tabloların birbirine geçirilmesidir. Hazırlamış olduğumuz yan tabloyu kutunun içinden çıkan üst tablo ile birleştiriyoruz ve üst tablonun deliklerini yan tablonun deliklerine denk getirerek vida sıkıyoruz. Ürünümüzün alt tablası görüldüğü gibi hazırdır. Dikkat edilmesi gereken şey tablolar üzerindeki P V C'nin aynı yöne bakmasıdır. Şimdi sırada üst tabloyu takmak vardır. Üst tabloyu takmak, takarken dikkat etmemiz gereken şey yan tablolar üstündeki vida deliklerine denk getirmektir. Tablolarımızı takarken vidalar aynı bu şekilde denk getirilip birbirine tutturulması gerekmektedir. Ürünümüzün üst tablosunu taktıktan sonra ürünümüzün iskeleti hazır bir şekildedir. Bir sonraki aşama ise çekmeceler. Çekmecemizi rayımıza sabitlerken kullanmamız gereken vida orta boy vidadır. En baştaki delikten vidamızı bu şekilde sıkmamız gerekiyor. Aynı işlemi öbür tarafa uyguluyoruz.
Taktıktan sonra mobilyamız bu şekilde görülmektedir. Bir sonraki aşama ise arka duralet kısmını takmaktır. İstediğiniz takdirde ürünümüzün ayaklarında kullanabilirsiniz. Ürünümüz arka kısımdan bu şekilde görünmesidir. Ürünümüzün arka duraletini bu şekilde mobilyamıza takmalısınız. Bu konuda dikkat edilmesi gereken şey duraletimizin renksiz tarafının arka kısma bakmasıdır. Duraletlerimizi iki yan tarafa taktıktan sonra kutunun içinden çıkacak çiviler ile birbirine geçirilmelidir. Ürünümüzün kurulumu bittikten sonra bu şekilde görünmektedir. İyi günlerde kullanınız.